Koş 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 Malis'te. Geber.
Kanka anestezi aynı anda 3, 2, 1 dön. Anesteziye koş. Kür bekliyorum. Kür de üstü. DB Malis kanka vur. Aldım onu. Çok güzel kanka. Çık. Çık gel çık gel çık gel.
Yaklaş yaklaş gel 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 gel. Arkadaki Adile parazit Malis. Yere vur, öldü o. Bana desol. Bana desol, burada oyna. İçin ileri tor, Z'den oyna. Parazit düştü, hepsi düştü.
Geliyor şimdi dön. DB'li. Aldım onu. Aldım onu Tonat. Tonat aldım CC.
Gel kafamdaki BP'ye. Kafamdaki süper Malis'i vur kanka. Hemen sonra çık. Düşmediyse de çık. Aldım onu.
Asas geliyor arkasında.
Birbirinize kür açın kanka. Kanka arkanda Pyro.
Zorba aldım.
Aynı anda dön süperli Malis'te. Pyro süperli Malis'te. Tamam dön gel bana gel bana gel bana bir daha oynatacağım. Gel bana bir daha oynatacağım. Kanka tut şimdi Mon'u. Mon 2, Mon 1 dön. Kürüsü devi Malis. Vur kanka teke düşecek. Tamam dön arkandaki Priest'in kafası tor. Aldım.
Süper. Manalarını çektim.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu. Dino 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 gel.
Koş koş koş.
<laughs> Davut Dino gel.
Süperli.
Gel amına koyduğumun evladı gel. <laughs> Amına koyduğumun çocuğu seni.
Allah'ına vurma. Vurlu kafan.
Orospu evladı seni.
Kaldırıyor. Şöyle aşağı çık. Bana gelecekler zaten. Bekle. Otlamanı tut kanka. Yaklaş. DB'si malisi var. Gel, geri çık. Geri çık. Subtitle at. Geri çık. Var yok. Toğun atan bunu. Bak onun yüzünden bak beni durdurdu. Tut kanka onu. DB'si var. Torlu.
Geç onu, asas geliyor aynı şekilde. Ben de vurdum Bana. Zınk. Aldım yok. Atladım. Yürü birader. Zınk. Zınk. Koş şuna. Gel. Alisto vur. Harfiyatçı hazır. Tamam. Vur. Parazitli.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisayarı.
Pompa bir anda dön. Parazitli. Zınk. Zınk. Hadi bir daha vur. Tamam ben kendime bir kür aldım. Hazır. Parazitli. Malis. Çok iyi. Şeyim kanka rivalim. Vur ona malisli. Çok iyisin be. Alamadım. Tuttum. Süper. Ne? Mali. Bende. Zınk. Zınk.
Süper ya.
Burayı.